İyi akşamlar değerli izleyiciler. Geçen hafta e, İslam modernizmi ve tarihselcilik dediğimizde akla gelen ilk isimlerden biri olan Fazlur Rahman'ın e, hayatını ve fikirlerine genel bir giriş yapmıştık. E, daha sonra modernizm ve tarihselcilik düşüncesini, ana parametrelerini ortaya koymuştuk. Şimdi Fazlur Rahman'ın düşünce sistemini daha yakından tanıyarak bu konudaki birikimini ortaya koyalım. Ama öncelikle şunu belirtelim. Fazlur Rahman'la ilgilenenler onun İslam adlı eserini okumaları gerekir. Daha sonra diğer eserleri, yani İslam'da metodoloji sorunu, ana konularıyla Kur'an, e, makaleler gibi eserlerinin tamamı Ankara Okulu tarafından Türkçe'ye kazandırılmıştır. Dolayısıyla Fazlur Rahman'ı tanımak için ama birinci eser İslam adlı çalışmasıdır. Ondan sonra diğerleri hakkında da e, bilgi alınabilir. E, o eserin e, Türkçe'ye çevrilmesinde ve Türkçe'de Fazlur Rahman'ın fikirlerinin e, benimsenmesinde veya anlatılmasında önemli bir rol oynayan Alparslan Açıkgenç'in de e, Fazlur Rahman düşüncesine dair bir makalesi bulunmaktadır. Dolayısıyla orada Fazlur Rahman hakkında geniş bir bilgiye sahip olabiliriz. Ve tarihselciliğin ne anlama geldiğini orada görebiliriz. Ama şunu da belirtmek gerekir. Tarihselci düşüncenin bütün e, düşünürleri e, eşitlenmezler. Yani onların da kendi aralarında bir takım farklılıklar vardır. Dolayısıyla tarihselci düşünceyi değerlendirirken tümden reddetmek, e, tekfir etmek yerine anlamak gereklidir. Çünkü esbab-ı nuzul dediğimiz şey aslında e, bir anlamda e, vahyin tarihle olan ilgisini gösterir. Ama reddedeceğimiz nokta nedir? Vahiy tarihin ürünü değildir. Tarihin ürünü olduğu zaman şöyle bir şey çıkar karşımıza. Tarih değiştikçe vahiy de niteliği de değişecektir anlamına gelir ki Fazlur Rahman bunu kabul etmez yani. Ee, onun tarihselciliği, yani ben vahiy meleğinin der Allah'tan aldığı bilgiyi peygambere getirdiğine inanıyorum. Yani böyle Fazlur Rahman'ı da e, Pakistan'da tekfir edenler aslında onu anlamamış kişilerdir bir yönden. Bir ikinci yönü de şu, Kur'an'ı ve sünneti açıkça reddetmediği sürece yorumundan, yaptığı farklı yorumdan dolayı kimseyi tekfir edemeyiz. Yani tekfir baltalarını gömmek gerekir yani. Çünkü farklı düşünceler her zaman rahmet nedenidir. O farklı düşünceleri ortaya koymak gerekir. Çünkü hiçbir insan Allah'ın muradının sadece kendi grubu, kendisi tarafından algılandığını iddia edemez. Onun için klasik İslam alimleri hep şöyle e, sonlandırırlar çalışmalarını. En doğrusunu Allah bilir. Şimdi hiçbir insan, hiçbir beşer en doğrusu yorumu ben yapıyorum diyemez. Dolayısıyla yorum üzerinden tekfir faaliyeti yürütülemez. Çünkü insan ontolojik yapısı gereği eksiktir, yanılgıya açıktır, tarihseldir. Dolayısıyla hiçbir yorum Allah'ın bilgisiyle eşitlenemez. Hiçbir tefsir Kur'an'ın yerini tutmaz. Bunlar insani çabanın içine girdiği ve kolaylıkla itiraz edilebilecek şeylerdir. Dolayısıyla İmam Maturidi'nin dediği gibi tevil varsa tekfir yoktur. Ama biz tekfiri çok kolaylıkla yapıyoruz. Hatta gündelik hayatımızda da çok kolaylıkla kullanabiliyoruz bunu. Ve nihayet Fazlurrahman'a Pakistan'ı yaşanmaz hale getirmiştir. Tıpkı Abdülgari, Abdülkerim Süruş'a İran'ı yaşanmaz hale getirdiği gibi. Tıpkı Ebu Zeyd'e Mısır'ı yaşanmaz hale getirdiği gibi. Bundan süratle uzaklaşmak gerekir. Peki Fazlur Rahman'a dönelim tekrar ve onu daha yakından tanıyalım. Aslında Fazlur Rahman'ın Chicago Üniversitesi'nde ve Chicago'da başlayan çalışmalarını, düşüncelerinin gelişimini de dikkate alarak üç aşamada değerlendirmek gerekir. Bunlardan birincisi ilk öğretimi ve medrese öğretimiyle başlayıp Pencap Üniversitesi'ni bitirdikten sonra Oxford Üniversitesi'nde doktorasını aldığı Durham Üniversitesi'ndeki çalışmalarını kapsayan dönemdir. Bu dönem kendi ifadesiyle bunalımla sonuçlanmıştır. Onun için bu döneme bunalım dönemi diyebiliriz. Yani Gazali'nin o geçirdiği şüphe dönemi gibi. İkinci döneme oluşum dönemi diyebiliriz ki bu bin dokuz yüz elli sekizde McGill Üniversitesi'nde ders vermeye başlamasından bin dokuz yüz altmış sekizde enstitünün müdürlüğünden istifa etmesine kadar süren dönemdir.
Üçüncü dönem ise çözüm dönemidir ki bu Chicago Üniversitesi'nde ders verdiği yılları içeren bin dokuz yüz altmış dokuzdan bin dokuz yüz seksen sekize kadar geçen yıllardır. Bu bölümleme aynı zamanda yani bunalım dönemi, şüphe dönemi, düşüncelerinin oluşum dönemi ve nihayetinde çözüm dönemi olarak ortaya çıkardığı dönem düşünürümüz Fazlur Rahman'ın hayatında geçirdiği dönemler olarak karşımıza çıkar. İlk dönem bunalım dönemiydi. Onun geleneksel eğitim ile çağdaş öğretimi arasındaki boşluğu hissettiği yıllardır. Bu onu bunalıma sürüklemiştir. Yani geleneksel ile çağdaşlık arasındaki bu boşluk onun felsefe çalışmasını gittikçe genişletmiş ve nihayet kendisinin de belirttiği gibi geleneksel inançları darmadağın eden ciddi bir şüphe dönemine girmesine yol açmıştır. Hani Gazali diyor ya, yemekten içmekten kesildiğim dönem olmuştur bu. Bu bir entelektüel kriz dönemidir. Bu bir arayış dönemidir aslında. Fazlurrahman bundan kurtulabilmek için onda İslam'ı anlama yönünde yeni bir gayret uyandırmıştır. Yani demiştir ki ben İslam'ı tekrar anlamalıyım ve çağdaşlıkla beraber o aradaki mesafeyi ortadan kaldırmalıyım. Kendi otobiyografisinde bu sorunlu dönemi şöyle anlatmaktadır. Kendi ağzından okuyalım. Ancak o İslam neredeydi? Yani hangi İslam? Babamın bana öğrettikleri değil miydi? Ancak babam on dört asırlık bir geleneği bana aktarmıştı. Nitekim benim şüphelerim de o geleneğin bazı önemli noktalarına yönelikti. Bundan sonra her ne kadar Müslüman inançlarının hukuk ve manevi değerlerinin Hazreti Peygamber'e inen vahyi içeren Kur'an'a dayandığı iddia ediliyorsa da Kur'an'ın geleneksel hiçbir öğrenim kurumunda tek başına öğretilmeyip daima tefsirlere bağımlı olarak öğretildiğinin farkına vardım. Peygamberin hayatı ile birlikte bizzat Kur'an'ı incelemem, onun mahiyetini ve gayesini anlamada bana yeterli bir derinlik kazandırdı. Böylece kendi geleneğimi yeniden değerlendirme imkanı elde ettim. Bundan sonra, bundan hemen sonra geleneklerin, kendi devirlerindeki büyük şahsiyetlerin ve düşünürlerin yaratıcı faaliyetleri için bir takım kalıplar sağladığından dolayı yaşayan dinler için önemli olduğuna, ancak bu geleneklerin kendilerini insanlığın geri kalan kısmından fiilen tecrit ettiğine inanmaya başladım.
Sonuç olarak bütün dini geleneklere devamlı yeniden hayatiyet kazandırılması ve ıslah edilmesi gerektiği inancındaydı. Yani oluşturulan gelenek aslında, diyor Fazlurrahman, İslam'ın anlaşılmasının önünde bir engel olmaya başladı. Dolayısıyla bu geleneklere yeniden hayatiyet kazandırmak, geleneksel olanla çağdaş olan arasındaki mesafeyi de ortadan kaldıracak. Dolayısıyla Fazlurrahman bu noktada geleneksel ile çağdaş arasında zihninde oluşturan çelişik duruma çözüm getirmişti. Fakat bu aşamada çözümü sadece bütün geleneklerin devamlı yeniden canlandırılması ve ıslah edilmesi gerektiği şeklinde ifade etmekle yetiniyordu. Bu geleneği değiştirip ıslah etmek gerekir. Peki buradaki anahtar soru ne? Anahtar soru şu arkadaşlar. Acaba gelenek nasıl canlandırabilir? Yani bu geleneği canlandırma ve çağdaşlıkla buluşturma bizim hedefimizdir de bunu nasıl başaracağız? Buradaki anahtar soru, acaba gelenek nasıl canlandırılabilir? Fazlurrahman'ın bu soruya cevabı şu. Müslümanları yeniden İslam'ın temel kaynağı olan Kur'an ve sünneti anlamaya bir çağın olarak özetleyebileceğimiz yeni bir yöntem geliştirmek olmuştur. Yani Kur'an ve sünneti anlamada özetleyeceğimiz yeni bir yöntem ortaya koymak gerekir. Böylece onun yöntem arayışı bizim oluşum dönemi olarak adlandırdığımız yeni bir safhayı ortaya koymuştur. Yani bunalım döneminden çıkış, arayış döneminin sorusu budur. Gelenek nasıl canlandırılabilir? Fazlurrahman özel olarak bu dönemde bir yöntem geliştirmeye çalışmıştır. Ve bu yöntemi Müslümanların çağdaş sorunlarına çözüm aramaya yöneliktir. Bunun için yeni bir metodolojiye ihtiyaç var. Dolayısıyla bu yöntemin geliştirilmesi de çözüm devri olarak nitelenen üçüncü dönemin kapısını açmaktadır. Fazlurrahman'ın bu üç dönemi birbirinden kopuk dönemler değildir. Birbirini tamamlayan, birbirini devam ettiren dönemler olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla Fazlurrahman'ın düşünce sistemini onun metodolojisinin varsaydığı çok önemli bir fikir çerçevesinde ele alınması gerekir.
O fikir de değişimin kaçınılmazlığıdır. Yani anahtar kavram değişim kavramıdır. O değişime bir cevap vermek gerekir. Dolayısıyla bu değişimi öne çıkarmak gerekir. Fazlurrahman Müslüman toplumlar üzerine yaptığı gözlemlerde değişim hakkındaki bazı düşüncelerini okumak mümkündür. Yine onun ağzından bu süreci okuyalım. Şöyle diyor Fazlurrahman. Bir toplum kendi içinden veya dışarıdan gelen büyük boyutlardaki sosyoekonomik, kültürel ve ahlaki veya siyasi bir takım yeni kitlesel güçlerin etkisinde kalırsa, o toplumun geleceği tabii olarak o güçlerin fikren ne ölçüde ve nasıl karşı koyabileceğiyle bağlıdır. Şayet o toplum bir taraftan paniğe kapılmanın her iki aşırı ucundan kaçınıp kendi içine kapanmaktan ve geçmişin aldatıcı siperlerine sığınmaktan, diğer taraftan da kendi ideallerini bu şuurda feda edip bir uzlaşma yolu seçmekten sakınır da, kendisinden emin bir şekilde sindirme, özümseme, dışlama ve diğer olumlu fikri yollarla bu yeni güçlere karşı koyabilirse, o toplum kendi içinde belirlediği hedeflerle yeni boyutlar, kendi ideallerine de yeni bir anlam ve geniş ufuklar kazandırabilir. Ancak o toplum gerek isteyerek, gerek şartların zorlamasıyla yukarıda zikrettiğimiz iki aşırı, iki aşırı uçtan ikincisini seçip yeni güçlerin kendini yutmasına izin verirse, şüphesiz ki kendi benliğini kaybederek başkalarına, başkalaşıma uğrayacak ve böylece artık o toplum aynı kalmayacak. Hatta bu değişim sonucunda yok olarak yok olmaya mahkum olacak ve başka bir sosyo-kültürel organizmanın istilasına maruz kalacaktır. Fakat kesinlikle bundan daha tehlikelisi, eğer bir toplum ne kadar tatlı olursa olsun geçmişi hatırlamada yaşamaya başlarsa ve ne kadar acı olursa olsun kendi zamanının gerçeklerini göz ardı etme başarısızlığına düşerse o toplum fosilleşmeye mahkumdur. Fosillerin ise pek uzun yaşayamayacağını Allah'ın değişmez bir kanunu olarak ortaya çıkar. Onlara biz zulmetmedik fakat onlar kendilerine zulmettiler.
Dolayısıyla bu iki aşırı uç arasında bir denge sağlamak gerekir. O halde sosyal değişme Fazlurrahman'a göre kaçınılmaz olduğu için Müslümanlar bu olguyu inceleyerek itici güçlerini bulup çıkarmaları kendi gelişmeleri ve Kur'an'ı bakışı açısından son derece değerlidir. Ve Fazlur Rahman'ın metodolojisi buna yöneliktir. Bu çaba onun entelektüel gelişimindeki ana nokta olmuştur. Fazlur Rahman'a göre Hicri ilk asırdaki İslam toplumunun uygulamaları sünnetin esas olarak Peygamberimizin örnek davranışlarına dayanan kuramsal bir kavram olduğunu göstermektedir. Yani sünnete yeni bir anlam yüklemektedir. Peygamberle birlikte onun davranışları, uygulamaları yeni kurulmuş olan İslam toplumunun sünneti olmuştur. Buna nebevi sünnet adını vermektedir. Dolayısıyla ilim adamlarının açıkladıkları sadece sünnetin içeriği hakkında doğrudur. Fakat bu açıklamalar kavram olarak sünnet için doğru olamazlar. İşte yaşayan sünnet kavramı buradan ortaya çıkmaktadır. O halde sünnet hem kavram olarak hem de içerik olarak Peygamberimiz zamanından beri vardı. Ancak bu sünnetin içeriği Peygamberimizden de sonra dışarıdan bir takım unsurlar katan fakihlerin gayet zengin, hür bir düşünce faaliyeti ile birlikte gittikçe genişlemeye devam etmiştir. Yani sünnet yaşayan ve genişleyen bir şeydir. Bunu da yapacak olan şey içtihattır. Aslında içtihat sünnetin sürekli genişlemesi ve sürekliliğidir. İşte yaşayan sünnet burada ortaya çıkar. Oysa sünneti Hazreti Peygamber zamanında dondurmak aslında içtihadı da ortadan kaldırmak olduğu gibi yaşayan sünnet kavramını ortadan kaldırmaktadır. Dolayısıyla sünnetin içeriğindeki değişimi sağlayan üretken unsur içtihattır Fazlurrahman'a göre. Eğer içtihat ortadan kalkarsa yaşayan sünnet kavramının devam etmesi mümkün değildir. Zaten İslam'ı ve yaşayan sünneti güncele bağlayacak olan şey içtihattır ona göre. Bunu özellikle belirtmek gerekir. Açıkça anlaşılıyor ki sünnetin bir ideal olarak algılanmasına Fazlurrahman sünnet kavramı Bizzat davranışa yönelik uygulama yönüne ise sünnetin içeriği demektedir. Yani sünnetin ideal olarak algılanması sünnet kavramını ifade ederken, sünnetin davranışa yönelik uygulama yönü sünnetin içeriğidir. Bunu daha açık bir şekilde ifade etmek için kavramları tek tek tanımlamak gerekir. Sünnet, Müslümanların önceki nesilden devraldıkları gelenektir ki buna Fazlurrahman yaşayan sünnet adını vermektedir. Bir de yaşayan sünnetin temeli ne olacaktır? Temeli Peygamberimizin bizzat sünnetidir ki buna da nebevi sünnet demektir. Yani yaşayan sünnet nebevi sünnetin üzerine kurulacaktır. Ve onun üzerine kurulduğunda bir anlam taşıyacaktır der Fazlurrahman. Fakat bu demek değildir ki Peygamberimizin zamanından beri Müslümanlar arasında ağızdan ağıza nakledilen hiç hadis yoktur. Fazlurrahman'a göre Peygamberimiz zamanından beri hadislerin varlığı inkar edilemez. Ama hadislerde bir takım sorunlara çözüm getirirken bir takım uydurma hadisler de ortaya çıkmıştır. Evet, bu genişlemiştir ama bu genişleme uydurma hadisler problemini de ortaya çıkarmıştır. Ayrıca o hadis, nebevi sünnetin ve ruhun belli durumdaki yorumu ve ifadesi olabilir demektedir. Şöyle diyor mesela, hadis metinlerinin çoğu ilk nesil Müslümanların sünnet, içtihat süreci içerisinde getirdikleri yorumlardan başka bir şey değildir. Diğer bir deyişle ilk devirlerin yaşayan sünneti hadis aynasına yansımıştı. Ancak burada gerekli raviler silsilesi eklenmişti. Fakat burada önemli bir fark vardı. Sünnet, davranışa yönelik kuralları amaçlayan temelde pratik bir olgu iken hadis sadece hukuk içtihatlarının değil, aynı zamanda dini inanç ve ilkelerinin de aracı haline gelmektedir. Bu durumda Fazlurrahman'ın metodolojisi hadis içerisindeki değişik bir takım unsurların ciddi değerlendirilmesini gerektirmektedir. Fazlurrahman hadisleri içerik açısından üç kısma ayırır. bir. Uygulama hadisleri. Umumiyetle bunlar fıkhi, sosyal, ekonomik, siyasi konuları içeren hadislerdir. İkincisi tarihi hadisler. Umumiyetle Peygamberimizin hayatı ve siyer kitaplarındaki hadislerdir.
Üçüncüsü dini hadisler. Bunlar da namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetleri açıklayan hadislerdir. Dolayısıyla bu hadislerden e, bu hadisler o kadar açıktır ki bu hadisleri ancak der aklını kaybeden biri reddedebilir. Dolayısıyla Fazlurrahman'ın hadis ve sünnet karşıtı olarak suçlanması çok mantıklı ve makul bir suçlama değildir. Peki nasıl yararlanacağız Fazlurrahman'ın metodolojik tahlili sonucunda hadisten? İlk önce ilk devirlerde yaşayan sünnet anlayışını yeniden oluşturmalıyız. Sonra bu anlayışa dayanarak günümüze uygulanabilecek canlı bir sünnet tesis etmeliyiz. Fakat bütün bunlar Kur'an'dan bağımsız olarak da yürütülemez. Kur'an'ı iyi anlayabilmek, Kur'an'ın dünya görüşünü tam olarak anlamakla mümkündür. Ve Kur'an'ı anlamada yeni bir yöntem geliştirir. Bu yöntemin iki ayağı vardır. Yöntemin birinci ayağı, içine bulunan zamanlardan Kur'an'ın indiği zamana doğru gitmektir. Bu hareket müfessirlerin zamanına geri dönmektir. Fakat bu anlama işleminin ikinci ayağı asıl tefsir etme işlemidir. İkinci yöndeki hareketle gerçekleşecektir bu tefsir. Bu da birinci yöndeki hareket neticesiyle elde edilen anlayışla o ayetin ikinci yöndeki harekete müfessirin içinde bulunduğu sosyokültürel durum çerçevesinde yeniden yorumlanmalı. Yani müfessirimiz Kur'an'ın indiği döneme gitmeli, ancak geri dönerek o ayetin zamanında ne anlama geldiğini tahlil etmesi sonucunda ortaya çıkar. Açıkça görüldüğü gibi Fazlurrahman'ın metodolojisi çok iyi bir Kur'an tarihi bilgisi yanında günümüz sosyal bilimleri de bilmeyi gerektirmektedir. Kendi fıkıh yöntemini böylece formüle ettikten sonra Fazlurrahman, fakihlerin yüzyıllarca Kur'an'ın hukuki ayetlerini parçacı bir yaklaşımla tek tek ve tamamen birbirinden kopuk şekilde ele aldığını savunur. Uygulamada bu durum son derece yanlıştır ve bu yanlış tutum üzerinden bu tefsir yönteminin yukarıdaki ikili tefsir yönteminin uygulanması gerekir. Çünkü Kur'an bütüncül bir yapı ortaya koyar.
Fazlurrahman'ın eserleri ve etkisi üzerine de duralım biraz. Fazlurrahman'ın düşünce sistemini incelediğimizde burada üçlü bir yöntem ortaya koymuş olduğunu görmekteyiz. İlk metodolojik çabanın hadis alanında yapıldığını, ikincisinin tefsir alanında yapıldığını, üçüncüsünün de fıkıh alanında yapıldığını tespit etmek gerekir. Fazlurrahman metodolojisinin bu üçlü yaklaşım sırasına göre sunmanın nedeni her yöntemin değişik bir uygulama alanı olmasıdır. Dolayısıyla Fazlurrahman, İslam'ın temel ilkelerini çağımıza buluşturmak gibi bir yükümlülükle kendini yükümlü saymaktadır ve bütün bu çalışmaları aslında onun İslam ve Çağdaşlık adını verdiği eserinde ortaya koyduğu çözüme ulaşmak için yaptığını kabul etmek durumundayız. Aslında Fazlurrahman e, modern İslami uyanışın temel bir sorunundan yola çıkıyor. Bugünün dünyasında İslam nasıl anlaşılması ve nasıl anlaşılmalıdır ve nasıl hayata aktarılmalıdır? İşte bu soru bütün İslami yenilikçilerin ana sorunları olarak karşımıza çıkar. Fazlurrahman'ın modernist İslamcı ve tarihselci olduğunu da kabul etmek gerekir. Yeni bir yorum getirmektedir ve bu yorumdan yararlanacağımız ve elbette itiraz edeceğimiz pek çok şey vardır. Ama şunu belirtmek gerekir ki düşünürler, Müslüman düşünürler temelde birer insandırlar. Hataya açıktırlar. Söyledikleri mutlak değildir. Fazlurrahman'ı da böyle kabul edip bütün diğer düşünürler gibi ondan da faydalanmak gerekir. Çünkü bu düşünürler İslam'ın geri düştüğü bir dönemde yaşamışlar. Yani geri kalmışlığın bütün sıkıntısını çekmişler ve bu bunalımdan çıkmak için çaba sarf etmişlerdir. Bu seneki çalışmalarımız burada sona ermektedir. İnşallah gelecek sene başka çalışmalarla tekrar beraber oluruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun.